Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarlarını ferahlada çizsem de Sen de seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu senle gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en son Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sen tatlım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar nazik, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki, inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini, rüzgarlarla, Nehirlerle, kuşlarla beraber günlerden sonra bir gün, şayet sesimi fark edemezsem rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bir iki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böcekleri ezberletirim güzelliğini ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gökupbe'de. Hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum.